Merhaba çocuklar. Bugün kendi çizgi filmimizi yapacağız. Ve bunun için elimizdeki resim kağıdımızı olabildiğince küçülteceğiz. Küçültme işleminde kağıdımızı ikiye böleceğiz. İki eşit küçük parça oluşturmamız gerekiyor. Evet, bu iki kağıda iki aynı kuştan çizeceğiz. Tek bir fark olacak, kanatları. Başı yuvarlak, gövdesi oval şeklinde, dilediğimiz renklerde, dilediğimiz tonlarda boyuyoruz. Çok güzel. Evet. Kuşlarımızı boyadık. Bir kanadı aşağıya, diğer kanadı yukarıya gelecek şekilde. Şimdi onları birleştirme zamanı. Herhangi bir mumlu yapıştırıcıyla bir kağıdımızın yüzeyini tamamen yapıştırıyoruz. Her iki kağıdı birleştiriyoruz. Birleştirirken arasına kalemimizi koyacağız. Bazı kağıtlar kaleme tamamen yapışmayabilir. Kalemimizin oynamaması için bir bant yardımıyla altından yapıştırabilirsiniz çocuklar. Çocuklar, çizgi filmimiz hazır. Artık kuşumuzu uçurma zamanı.